Leyleği bir yerden bir yere ışınlamak mümkün mü? Ama derken şöyle demek istemiyorum. Şöyle demek istemiyorum yani, bir dakika. Yani leyleği buraya alıp böyle yapmak demek istemiyorum. Survival'da yapılacaklardan diyorum yani arkadaşlar. Yani ilk önce yapmanız gereken burayı tamamen leyleklerle doldurmak. Tabi eğer böyle leyleği ışınlandırmak mı istiyorsunuz? Eğer uzman ve şanslıysanız bunu yapabilirsiniz. Ama öleceksiniz maalesef. Ölürseniz daha kolay edilir. Öncelikle tam tamına 30 blok yıkımından yapılır. Sonra yaptıktan sonra ve derin nefes alın. Şimdi survival alıyorum. Bu arada birkaç kez olmayabilir ama uğraşacağım. Ciddi misin? Birkaç kez olmayabilir dedim. Yani hızlıca yapacağım. Hadi yapacağım. Bir dakika, ne? Olmadı. Sıfır olacak. Hadi hadi. Ve leyleği böyle ışınlandırırsınız. Eğer öldüğünüzde leyleği ışınlandırmak istiyorsanız doğduğunuz yerde leylek gelecek ve çok şanslıysanız leyleği burada ışınlandırdığınızda gelecek. İşte bu tam tamına şans ve uzmanlıktır. Ve teşekkür etmek için abone ol.